Merhaba sevgili dinleyenler. Filosika adlı podcast serime hoş geldiniz. Anlatıcınız ben Afra Akbalık. Bu podcast serisi boyunca farklı çiçekler hakkında fikir sahibi olacağız. Çiçeklerin güzel görünmesinin ötesinde günümüze nasıl ulaştıklarını ve hayatımızın neresinde onları gördüklerimizi sizlerle inceleyeceğiz. Bu bölümümüzde gayet göz alıcı güzellikte bir çiçek olan Passiflora'yı konuşacağız. Tutku çiçeği, fırıldak çiçeği, çarkıfelek çiçeği, dahası ve passiflora. En göz alıcı çiçeklerden biri, beş yüz kadar türü var ve en yaygın olarak da Güney ve Orta Amerika'nın tropikal ormanlarında gözlemliyoruz biz passiflorayı. Işığı çok seviyor. Işığı çok sevdiği için de tropikal ormanlarda hızlıca büyüyebiliyor. Bu bitkinin yatıştırıcı bir özelliği olduğu biliniyor ama içinde ne olduğu için yatıştırıcı bir özelliği var bu bilinmiyor. Aynı zamanda yanlış bilmiyorsam yalnızca iki tane türünün meyvesi yeniliyor, yenilebiliyor ama geri kalanının türlerinin meyvesi bir e, zehir içeriyor. Passiflora ile Avrupa on altıncı yüzyılda tanışıyor. Bu ismi ona ilk veren kişi ise İspanyol bir kaşif oluyor. Arkeolojik kayıtlarda Kuzey Amerika'nın Avrupa keşfetmeden önce keşfettiği söyleniyor Passiflora'yı. Paris'te de bin yedi yüzlü yıllarda şifa için kullanılmaya başlanıyor ve zamanla da yaygınlaşıyor. Çiçeğin başka açıdan baktığımızda da şöyle sembolik anlamları var. Dişi ve erkek organlarının konumu İsa'nın çarmıha gerilme şekline benzetilmiş. Bu yüzden hatta Tanrı'nın Hristiyan misyonerlere gönder- gönderdiği bir çiçek olarak düşünülmüş uzun yıllar boyunca. E, Passiflora'nın beş tane çanak yaprağı ve beş tane taç yaprağı var. Bu da bu inanışa göre İsa'nın on havarisini temsil ediyor. Aynı zamanda bu çiçeğin İsa'nın e, damlayan kanından doğduğuna da inanılıyor. Passiflora'nın hala e, yeni türleri keşfedilmeye devam ediyor ve bilinen, keşfedilen en yeni türü de iki bin dokuz yılında Brezilya'nın Amazon ormanlarında yeni kırmızı türdür. Bu türe de e, verdikleri isim Cristalina olmuştur. Evet arkadaşlar, Filosika adlı podcast serimin bu bölümünün de sonuna geldik. Umarım konuştuklarım ilginizi çekmiştir ve aklınızda güzel bir yer edinmiştir. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.